Yine akşamlara bakıyorum, marketlerin önünde geçiyorum, böyle büyük poşetlerle insanlar habire tüketim çılgını içerisinde evlerine, çocuklarına taşıyorlar. Ama bugün Gazze'de babalar parçalanmış olan yavruların kemiklerini ve etlerini enkaz altında toplayıp poşete koyuyorlar. En azından çocuğumun bir mezarı olsun. Gidip başında düşüneceğim, tefekkür edeceğim, dua edeceğim bir mezarı olsun diye enkaz içerisinde ceset parçalarını toplamaya çalışıyorlar. Onlar hangi poşetle Allah'a gidecek? Biz hangi tüketim poşetiyle lüks ve israfımızla Allah'a gideceğiz? İşte başta dedim ya, Kudüs aynası dedim. Gazze laboratuvarı dedim. Bu aynada inşallah bu yönüyle kendimizle yüzleşme belki bizim için de bir dönüm noktası olacaktır. Yeni bir tövbe vesilesi olacaktır. Ümmetin uyanışına inanıyorum ki ben şuna çok inanıyorum. Şehitler diridir şimdi. Dünyadaki şehitler ümmeti uyandıracak, biz değil.